Hulefai Raşidin zamanında Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali zamanında da hep onlar vakit namazlarını ve cuma namazını kıldırmışlardır. Onların dışında hiç kimse başkentte cuma namazını kıldırmamış. Vilayetlerde ise halifenin tayin ettiği valiler kıldırır cuma namazını. Eğer vali yoksa, hastaysa ya da başka bir şehre yolculuğa gitmişse, cihada gitmişse yerine tayin ettiği kimse ya da kadı kıldırır. Veya o da olmazsa şehrin en büyük emniyet amiri kıldırır. Diyelim ki emniyet müdürü. Müslüman emniyet müdürü kıldırır. Cuma'nın birinci şartı neymiş? İslam Devlet Başkanı ya da İslam Devlet Başkanı'nın tayin ettiği, şu anda İslam Devleti var mı? İslam Devlet Başkanı var mı? Şu andaki İslam topraklarının hepsi de gayri İslami kanunlarla yönetiliyor. Allah'ın şeriatı kaldırılmış, yerine batıdan alınan demokratik ve laik bir sistem oturtulmuş ve Müslümanlar şimdi bunlarla yönetiliyor. Kur'an-ı Kerim'de der ki Allah kafirlere Müslüman üzerine velayet hakkı tanımamıştır. İslam kanunlarıyla yönetmeyen bir kimse Müslümanlara idareci olamaz. Bu Allah'ın emri.